Bu manyağın yine bir planı var. Öyle bir beynini yıkamış ki, artık Cevher'den bile daha tehlikeli olabilir. Ses, sert. Abin seni cehennemden alıyor oğlum. Görsel geçiş. Cevher. Evet, bu Cevher. Bir an önce müdahale etmezsek, bu adam bütün şehri kana bulayacak. Anlatıcı. Cevher buradaymış demesinler mi? Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde izleyicileri yine nefes kesen anlar bekliyor. Son bölümlerde yaşananlar, Ali ölecek mi sorusunu gündeme getirdi. Bu ihtimal, dizinin hayranlarını ayağa kaldırdı. Tempo yükselir. Yeni bölümde Ali, herkesi şaşırtan bir karar alıyor. Ve kendi ayaklarıyla Cevher'e teslim oluyor. Bu hamle, Ali'nin cesaretini ve görev bilincini bir kez daha ortaya koyarken, olayların seyrini tamamen değiştiriyor. Cevher, Ali'yi etkisiz hale getirerek zor durumda bırakıyor. Ali bir süre bilincini kaybediyor. Gerilim artar. Bu sırada gizli görevde olan Şule, önemli bir ipucuna ulaşıyor. Ve Ali'nin yerini tespit ediyor. Zamanla yarışan Şule, durumu hemen Rıza Baba'ya bildiriyor. Rıza Baba ve ekip, Ali'yi kurtarmak için hiç vakit kaybetmeden harekete geçiyor. Zorlu bir operasyon başlıyor. Final. Ali bu tehlikeden sağ çıkabilecek mi? Ekip zamanında yetişebilecek mi? Tüm cevaplar Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde. Heyecanı kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın.